Arkadaşlar selam, ben Tayfur. yüz günde yüz video serisine hoş geldiniz. Bugün Kick platformunda yayın açtım ve bu yayını aynı anda kaydettim ve YouTube'a yükledim. Bugün Kick platformunda oynadığımız oyun The Evil Within serisiydi.
İnanını avradını. As. Kaç. Kaç. Abicim. Hadi. Hadi.
The Evil Within serisine bilmeden girdik. Tamamen bilmediğimiz bir oyundu. Bayağı korktuk, bayağı eğlendik. Bakalım bu korku dolu anların video içeriğinde bizi izlenmeler nereye kadar götürecek? Algoritmayı günden güne nasıl değiştireceğiz? Birinci gün tamam. Sıra ikinci güne geldi. Böyle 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 yüzüncü güne kadar devam edeceğiz. yüz gün boyunca video yükleyeceğim. Oyunlar, muhabbet serileri ve daha neler neler birçok içerikle hem YouTube'da hem Kick platformunda olacağım. Bakalım algoritma bizi nereye gönderecek? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuralarda bir yerlerde de video analizleri var. Video analizlerine de bakacak olursak arkadaşlar, ilk videodan görüntülenmemiz on bir görüntülenme, <laughs> on beş nokta dokuz saat, on altı saate yakın bir izlenme var. Artı iki abone var. Bir arkadaşımızdan bir yorum geldi. Reis devamı gelir mi diye. Devamı sürekli gelecek dostum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.